Hadi bakalım.
Musibet.
Bana yanaş biraz. Tamam, iyi böyle. Sen ne durumdasın?
İyiyim abla, sağ ol.
Şevket Tekin, ziyaretçim var.
Ferhunde?
Hadi gözün aydın.
Sedef?
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sürpriz oldu. Geç kaldın, görüş bitecek neredeyse.
Çoktandır dışarıdayım ben. Ali Rıza amcalar varken gelmeye çekindim. Gitmelerini bekledim.
Niye?
Bilmiyorum. Yanlış anlarlar falan diye çekindim işte. İyi misin?
E işte. Annen nasıl?
İyi o da. Buraya geleceğimi söylemedim. Laf olur diye kızıyor. Bilse yollamazdı.
Kim ne laf edebilir ya? Sen Fikret'ten sonra en iyi arkadaşımsın benim.
Herkes böyle düşünmüyor. Ne bileyim ben, huzursuz oluyorum.
Olma vallahi. Senin başka bir yerin var bende. Düşün, sırrımı bir tek sana açabildim. Senin sözünle büyük bir yanlıştan döndüm. Doğru dürüst teşekkür bile edemedim sana. İyi oldu geldiğin. Sağ ol Sedef. Desteğin için çok teşekkür ediyorum sana. İyi ki varsın hayatımda.
Biz de dans edelim mi?
Ha, canım, memnuniyetle.
Ne güzel oldu değil mi?
Senin kız niye gelmedi?
Kırıklığı var biraz, yatıyor.
Hmm.
Sen Fikret'ten sonra en iyi arkadaşımsın benim.
Allah mesut etsin. Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin.
Amin.
Efendim, bu mutlu gününüzde beni de ailenizden biri olarak kabul edip bu sofrada oturma şerefini bahşettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kadehimi genç kardeşlerim için kaldırıyorum.
Bize pırda bu.
Günün mana ve ehemmiyetine uygun konuşmayı yapmak üzere sözü Kaymakam Bey'e bırakıyorum. Buyurun efendim.
Çok mutluyum bugün. Tabii bir tarafımız hep eksik. Keşke Şevket